Putin, kripto madenciliğinin Rusya'da avantajları olduğunu söyledi. Putin, fazla elektrik ve iyi eğitimli personelin Rusya'ya kripto madenciliğinde rekabet avantajı sağladığını söylüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, kripto para meraklılarına, kripto para birimlerini ve madenciliği yasaklamak için son zamanlarda yapılan bir baskının tehdidi altında olan ülkedeki dijital varlıkların geleceği için bir umut ışığı verdi. Güçlü lider, 26 Ocak'ta Rus hükümetinin üyeleriyle, şu anda gündemde olan bir konu olan kripto para birimlerinin düzenlenmesiyle başlamak istediğini söyleyerek bir video konferans açtı. Elbette burada, özellikle sözde madencilikte belirli rekabet avantajlarımız var. Yani ülkede mevcut olan elektrik fazlalığı ve iyi yetişmiş personeli kastediyorum. 2021 baharındaki analistlere göre, Rusya'daki elektriğin fiyatı, ev kullanımı için kilowatt saat başına 0,06 Amerika Birleşik Devletleri doları ve iş için 0,08 Amerika Birleşik Devletleri dolarıydı. Karşılaştırmak gerekirse, Fransa'da bir kWh elektriğin maliyeti ev sahipleri için 0,2 dolar ve işletmeler için 0,14 dolar, bu da Rusya'dakinden 4 kat daha pahalı. Ayrıca ülkenin Merkez Bankası'nı, kripto kullanımı konusunda bir fikir birliğine varabilmeleri için yakın gelecekte hükümetiyle görüşmeye çağırdı. Geçen Perşembe günü, Rusya Merkez Bankası yerel kripto ticareti ve madenciliğine kapsamlı bir yasak öneren bir rapor yayınladı. Rapor, kripto risklerinin Rusya dahil olmak üzere gelişen pazarlar için çok daha yüksek olduğunu belirtti. Rusya Merkez Bankası, bir süredir kripto ile ilgili endişelerini sürdürüyor. Aralık 2021'de Rusya Merkez Bankası Başkanı Elvira Nabiullina şunları söyledi: Kripto para birimlerine yapılan yatırımları hoş karşılayamayız. Dün, Rusya Maliye Bakanı Ivan Chebeskov, önerilen genel yasağa karşı çıkarak kısıtlama yerine düzenleme çağrısında bulundu. Kripto yasağının ülkenin dünya çapındaki teknoloji endüstrisinin gerisinde kalmasına neden olacağını vurguladı. Bu teknolojilere gelişme fırsatı vermemiz gerekiyor. Bu arada Putin, milletvekillerine Merkez Bankası'nın teknik ilerleme yolumuza engel olmadığına ve bu faaliyet alanında en son teknolojileri tanıtmak için gerekli çabayı gösterdiğine dair güvence verdi. Bu güvencelere rağmen Putin, yüksek oynaklığı göz önüne alındığında kripto kullanımını genişletmenin belirli riskler taşıdığını kabul etti. İlgili, Rus teknoloji ve siyasi yöneticiler kripto yasağı teklifini kınadı. Rusya Merkez Bankası bir süredir kriptoya şüpheyle yaklaşırken, Putin'in görüşü bir şekilde belirsizliğini koruyor. Kasım 2021'de kriptonun hiçbir şey tarafından desteklenmediğini ve oynaklığın muazzam olduğunu belirtti. 2020'de Merkez Bankası, bu ay için planlanan prototip testiyle dijital bir ruble olasılığını araştırdığını duyurdu. Telegram CEO'su Pavel Durov, mesajlaşma platformundaki yakın tarihli bir gönderide, önerilen kripto yasağının yüksek teknoloji ekonomisinin bir dizi sektörünü yok edeceğini yazdı.